Otopark alanına
Giriş burası.
Giriş şuradan olacak.
Allah sizden razı olsun.
Amin inşallah.
Çok şükür Allah sizden, onlardan razı olsun.
Amin. Hepimizden inşallah. Hepimizden.
Yani biz memnunuz.
Sağ olun. Nasıl, memnunsun değil mi? Keyfiniz yerinde.
Teşekkür ederiz.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun.
Merhaba abla, nasılsın bakayım?
Merhaba, iyiyim. Hoş geldiniz.
İyi misin? Merhaba.
Hoş geldiniz. Teşekkür ederiz.
Sağ ol, var ol. Burayı en son şeye vereceğiz. Öğrenci yurduna.
Burayı 6 aylığın derdini çektim. Çadırlarda yatırdım. Kaymakam Bey'e çok teşekkür ederiz.
Hatay'da 2023 konteyner çalışmamız var. Bunların tamamı teslim edildi. Allah'ın izniyle çok kısa zamanda ayağa kalkacağımız, eskisinden çok daha iyi olacağımız bir vaka. Biz deprem bölgesinde konteyner noktasında 4000 civarında konteyner sadece Türkiye'de yaptık bunu yaptık ve insanımıza teslim ettik. Depremden çok zarar gören neresiyse depremin ilk gününden bugüne kadar biz hep bu bölgede olduk, şükürler olsun. Biz bu devletin emrinde, milletin hizmetindeki bir kuruluşuz. Biz milletimizle büyüdük, milletimizle var olduk. Çalışmaları yerinde görelim. Ondan sonra insanımızın bir şeye ihtiyacı var. O da yerinde tespit edelim diye bölgedeyiz.
Emeği geçen Bodrum Belediyesi ile Türk Diyanet Vakfı Başkanlığı'na sonsuz şükranlarımı iletiyoruz. Hakikaten fiziki açıdan güzel bir konteyner kent inşa etmeye çalıştık.